Mersin Büyükşehir Belediyesi Çevre Koruma ve Kontrol Dairesi Başkanlığı, 2025 yılında da çok yönlü çalışmalarıyla kentin doğasına sahip çıktı. Ekipler yıl boyunca iklim değişikliği ve insan kaynaklı kirliliklere karşı Mersin'in havası, suyu ve toprağı için çalışmalarını aralıksız sürdürdü. Tüm dünyayı etkisi altına alan iklim krizi, doğanın tahribatı, denizlerin kirletilmesi karşısında temiz bir kent için uygulamalarına yoğunluk veren ekipler, temizlik, denetleme, eğitim, ilaçlama, kurum görüşü verme gibi birçok alanda 7/24 saat esasıyla çalıştı. İnsan kaynaklı kara ve deniz kirliliğini önlemek, gürültü kirliliğini engellemek ve limana gelen gemilerin denizi kirletmesine geçit vermemek amacıyla karadan, havadan, denizden ve deniz altından denetimlerini titizlikle sürdüren ekipler, kirlilik oluşturanlara caydırıcı olması adına idari yaptırımlar uyguladı. Kara, deniz ve deniz altında oluşan kirlilikler de teknolojinin yakından takibiyle kente kazandırılan uygun araç, gereç ve aparatlarla temizlendi.
Mersin Büyükşehir Belediyesi Çevre Koruma Kontrol Daire Başkanlığı olarak 2025 yılında çok çeşitli konularda çok fazla faaliyet gerçekleştirildik. İlimizde 278 adet gürültü şikayeti gelmişti geçen yıl. Bunların hepsini yerinde denetleyerek, ilgilenerek, raporlar yazarak nihai hale getirdik, sonuçlandırdık. 19 adet çevre şikayeti, 52 adet herhangi bir faaliyet işletmeye geçmeden önce alması gereken çevresel etki değerlendirme raporuna kurum görüşümüzü hazırladık. Gürültü denetim yetkisi bizde olduğu için maalesef bazı iş yerlerine ve şahıslara yapmış oldukları gürültüden dolayı, yasalara aykırı davranışlardan dolayı 7 milyon 600 bin liraya yakın bir idari yaptırım cezası uygulamak zorunda kaldık. Amacımız kimsenin denizi kirletmemesi, temiz bir Akdeniz'de hep birlikte yaşamamız. Biz 7 gün 24 saat çalışıyoruz, çalışmaya devam edeceğiz. Daha iyi bir Mersin, daha temiz bir Mersin, çevre ve iklim konusunda en ileri gelen Mersin olsun istiyoruz.